Sağırlı köyümdür. Çok severim onu. Artık Sağır Sultan bile biliyor bunu. Mevzu Sağırlıysa kapanır başka konu. Hasreti, hasreti şu canıma yeter vesselam. Bir çayın bir köyün tiryakisiyim işte. Ayda bir gelmesem görürüm düşte. İnsanlar eskisi gibi kalsaydı keşke. Değerler gün be gün biter vesselam. Farkında değil belki yaşlandı bayağı. İzzet'in Ali'nin beli hem büküldü ayağı. Elindeki sopası arkadaşı ve de dayağı. Onun da çobanlığı biter vesselam. Evet, size çok garip gelebilir belki de. Kıymetli bana köyümün tavuğu da tilki de. Anlatırım size şiirde, fotoğrafta, türküde. Var ya hasreti şu ölümden beter vesselam. Göçtü Abdü'nün Hasan yaşar Emirdağ'ında. Çalışır çabalar, kavrulur kendi yağında. Şaban'la Ercan var solunda ve sağında. Burnunda onun da köy tüter ve selam. Aylar sonra gittim köyümüze geri. Közde çay demleyip içtim vesselam. Oldu şu yüreğim bir yangın yeri. Boş sokaklarından geçtim vesselam. Okulu da kapattılar, camları kırık. Düğümlendi boğazımda hıçkırık. Koca Mevlid'in tarlada kalmadı erik. Maziye yol alıp koştum vesselam. Çok aktı gözyaşım aktığı kadar. Haklıymış burnuma koktuğu kadar. Çığırdım hem avazım çıktığı kadar. Bakın yine dolup taştım vesselam. İsmet emmi dışarı çıkmadı bile. Adil emmi dönüp bakmadı bile. İban'ın Basri cigara yakmadı bile. Hallerine çok şaştım vesselam. Yılmaz Sağır, Aşık Kulfani.